Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne biliyor musunuz? Aa, adam öldü.
Aa.
Şu an Venedik turuna çıktık arkadaşlar. Venedik'te görüyorsunuz.
Venedik'teyiz.
Okay, first back to it. Bakıyorsan az önce bir turist.
I don't know.
Evet bacılarım, şimdi
Çekilin yoldan. Ferhunde geliyor.
Bugün de böyleydi. Oh. <laughs> Valizim. Oh, valizim. Gülmeyin hani altında sıçası hani. O bıraktı.
Gençler, bugün şey
Ay.
Прошу от тучи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи. На душе тоска, душу излечи.
Şu an Gençlik Park'tayız ve bu alet var arkadaşlar. Bu alete binecekler. Burada Mustafa Hiç Yılmaz var. Burada Eray Turan. Burada Bayram Defne. Burada Nazlı.
Bize kurdunu göster. Evet arkadaşlar, bugün waffle'ımızı yiyoruz. Çilekli, muzlu, kurtlu.
İkinci kurdum bu.
Ben sana seçme seçeneği demiştim.
Ne seçeneği?
Kurt seçeneği.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Buradan manzara farklı, sen suçlu.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doları Nike'dan.
Evet arkadaşlar, fanlarım çoğaldı. Gördüğünüz gibi. Herkes benim videomu